Herkese merhabalar. Cem'den Dinle kanalına hoş geldiniz. Karşınızdayım bugün, kamera karşısındayım. Çünkü yepyeni bir yıla girdik. Kanalla alakalı da yeni şeyler olacak bundan sonra. Biliyorsunuz kanalımız korku tabanlı bir kanal ve sizlere üç senedir, artık dördüncü seneye doğru ilerliyoruz. üç senedir kurgu hikayeler, creepypastaları anlatıyorum. Ama bundan sonra iki bin yirmi bir ile beraber kurgu hikayelerimiz azalacak. Ee, artık daha fazla gerçek olaylar, yine korku, tamamen korku üzerine ama daha çok gerçek olay, yaşanmış olayı sizlere aktarıyor olacağım. Artık daha fazla çözülememiş cinayetler, seri katiller ve bunun gibi açıklanamayan gizemli olayları sizlerle paylaşmaya karar verdim. Artık kamera önünde daha fazla olacağım ve sizlere daha ürkütücü, korkutucu gerçek hikayeler anlatmayı planlıyorum Ee, yeni seneyle birlikte. Ve bugün de yepyeni bir bölüme başlıyoruz. Çok fazla YouTube'da göremeyeceğiniz bir içerik. Artık benimle birlikte dünya üzerindeki lanetli mekanlara gideceğiz. Sizlere dünya üzerindeki birbirinden ürkütücü, tüyler ürpertici, perili, hayaletli ve lanetli mekanları araştırıyor ve sizlere sunuyor olacağım. Bundan sonra ve bugün de yepyeni bölümümüze çok güzel bir, çok harika bir tüyler ürpertici bir olayla start veriyor olacağız. Bugün sizi lanetli bir otele götüreceğim. Amerika'ya götüreceğim sizi. Teksas'taki lanetli Baker Oteli'nin hikayesini size bugün anlatıyor olacağım. Dünya üzerinde çok fazla lanetli, perili, hayaletli yer var. Bunları tek tek tanıyor olacağız bu yeni lanetli mekanlar serimizle. Videoya başlamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum ben de. Eğer Cem'den Dinle kanalına ilk defa geliyorsanız lütfen abone olun, bana destek verin. Çünkü izlenmelerimin yarısından fazlasını abone olmayan izleyiciler yapıyorlar. Dolayısıyla bana abone olursanız kanal daha hızlı büyür. Destek olmanızı bekliyorum sizden. Abone olarak ilk defa gelmişseniz lütfen abone olun. Bundan sonraki tüm videolara da beğeni atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Yorum attığınız zaman çok mutlu oluyorum ve size cevap veriyorum burada. Dolayısıyla yorumlarınızı, aklınızdan geçenleri, sorularınız varsa onları muhakkak yorumlarda yazın. Beni mutlu edersiniz. Onun dışında sosyal medya hesaplarım var. Instagram'ım var. Orada film önerileri yapıyorum. Ağırlıklı korku filmi, gerilim filmi önerileri yapıyorum. Çok fazla story atıyorum. E, quizler yapıyorum, anketler yapıyorum. Eğlenceli vakit geçiriyoruz. Kendimden şeyler paylaşıyorum.
O yüzden Instagram adresimi de takip ederseniz sevinirim. Onun dışında korku hikayelerimi aynı zamanda Spotify'da da bulabilirsiniz. Spotify'da bir podcast kanalım var. Oradan da hikayelerimi kesintisiz olarak e, özellikle geceleri yatarken, uyurken dinleyebilirsiniz. Bunların linkini bu videonun altına koyacağım açıklamalar bölümüne. Oradan ulaşabilirsiniz. Yeteri kadar gevezelik yaptık. Artık lanetli mekanlara geçiş yapabiliriz. Amerika'nın Texas eyaletindeki Baker Oteli'nin, o lanetli otelin ürkütücü, tüyler ürpertici gerçek hikayesini şimdi benden dinleyin. Bugün size aktaracağım lanetli otelin ismi Baker Oteli ve bugün anlatacağım tüm hikayeler gerçek. Hepsinin görgü tanıkları var. Yaşadıklarını yıllardan beri anlatıyorlar. Baker Oteli Amerika'da çok meşhur ve hala ziyaret edilen bir otel. Özellikle hayalet avcıları tarafından bu tecrübeyi yaşamak isteyenlerin ziyaret ettiği bir yer hala Baker Oteli. Dallas Fort Worth bölgesinden elli bir mil uzaktaki Mineral Wells denen bir yerde bulunuyor. Otelin hikayesine geçmeden önce Mineral Wells ile alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum. Mineral Wells'te şifalı bir su çıktığına inanılıyor ve yıllardan beri insanlar bu şifalı suya ulaşmak için, onu depolamak veya içmek için e, Mineral Wells'e akın ediyorlar. bin sekiz yüz seksenlerden beri hala günümüze kadar bu suyla tanışmak için insanlar bu bölgeye gidiyorlar. Bu suyun e, bazı hastalıkları iyileştirildiğine inanıyorlar. Özellikle mental, psikolojik hastalıkları çözdüğüne, bunları iyileştirdiğine inanıyorlar. O nedenle birçok insan bu bölgeye geliyor. İşte Baker Oteli de aslında kuruluş amacı buraya gelen turistlerin burada kalmasını sağlamak. Aslında kuruluş amacı Baker Oteli'nin bu. Baker Oteli bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında inşa ediliyor ve inşaatından çok kısa bir süre sonra da açılıyor hizmete ve insanlar burada kalmaya başlıyorlar. Otel on dört katlı bir otel ve dört yüz elli tane odası var. Dediğim gibi buradaki şifalı su çok insan çekiyor ve insanlar Baker Oteli'nde kalmaya başlıyorlar. Otel kuruluyor, hizmete açılıyor, her şey çok güzel. Turistler burada geliyorlar ve kalmaya başlıyorlar ama otel çok uzun süre açık kalamıyor. Bunun nedenlerinden bir tanesi o yıllarda Amerika'da Büyük Buhran adı verilen bir kriz döneminin olması. Bu ekonomik kriz döneminde de işte iş yapamıyor otel ve zaman zaman kapanıp tekrar açılmaya başlıyor. Diğer bir nedense İkinci Dünya Savaşı'nın başlamış olması. O dönemde de yine otel bir süre kapanıyor, tekrar açılıyor. Düzenli olarak hizmet veremiyor. Bu dönemden, yani hem büyük buhrandan hem de İkinci Dünya Savaşı'ndan çok etkileniyor otel.
Otelin kurucusunun ismi T D Baker. İsmi de zaten bu adamdan geliyor. Bu adamın soyadından geliyor Baker Oteli. Otelin çok güzel bir yüzme havuzu var ve aynı zamanda bu şifalı suyu da sunuyor. Yani o iyileştirici suyu da otel, e, müşterilerine veriyor. Zaten insanlar bu otelde bu suyu bulabildikleri için de çok fazla buraya akın ediyorlar ve burada kalmaya başlıyorlar. bin dokuz yüz otuzlardaki o büyük buhran sırasında tarihler bin dokuz yüz otuz iki yılını gösterdiği zaman, e, iflas ediyor otel. Kaldıramıyor bu ekonomik zorluğu ve iflas ediyor. Daha sonra satılıyor. E, bu otelin ayakta kalmasını isteyen birileri bu oteli satın alıyorlar ama onlar da bir süre daha devam ettirebiliyorlar. Daha sonra zaten İkinci Dünya Savaşı dönemi geliyor ve otel tamamen hizmete son veriyor ve burada savaş karargahı olarak kullanılmaya başlıyor burası. bin dokuz yüz kırk bir yılından bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar burada, e, karargah olarak hizmet veriyor otel. Baker Oteli ta bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar hiç hizmet vermiyor. Daha sonra bin dokuz yüz altmış üç yılında tekrardan otel olarak hizmet vermeye başlıyor. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde ise otel tamamen kapatılıyor. Peki bin dokuz yüz yetmiş ikide otel neden tamamen kapatılıyor? İşte bu da videomuzun konusu. Çünkü Baker Oteli'nde garip garip olaylar yaşanmaya başlıyor. Tüyler ürpertici olaylar vuku bulmaya başlıyor. Ve burada kalan insanlar şunu diyorlar: bu otelde hayaletler görüyoruz. Bu otel lanetli bir otel. Otelin hizmet verdiği süre içerisinde çok garip olaylar yaşanmaya başlıyor. Hatta birçok ölümler yaşanıyor. Ve işte bu ölümlerden sonra hayalet hikayeleri ortaya çıkıyor ve Baker Oteli lanetli bir otel olarak anılmaya başlıyor. Hayalet hikayeleri otelin kurucusu T D Baker'a kadar uzanıyor. Söylentiye göre T D Baker'ın on birinci katta bir odası var. Ve öldükten sonra burada hayalet olarak gezdiği söyleniyor. Otelin koridorlarında dolaştığı rivayet ediliyor. Hatta bu otele yıllar sonra düzenlenen, e, turlarda, gezi turlarında oradaki ziyaretçiler kendisini duyduklarını, onun seslerini duyduklarını söylüyorlar. Hatta, e, onun odasına kapı vurmadan kimse girmiyor. Onu kimse sinirlendirmek istemiyor. Çünkü eğer sinirlenirse onlara gözüküyor. Ziyaretçiler on birinci kattaki T D Baker'ın odasını gezdikten ve dışarı çıktıktan sonra bazı eşyalarının çantalarından kaybolduğunu fark ediyorlar. Ve bu kayıp eşyalar birkaç saat sonra T D Baker'ın odasında yerde ve farklı farklı noktalarda ortaya çıkıyor. Tüm bu söylentiler T D Baker'ın öldükten sonra da bu otelin keyfini çıkardığı ve ziyaretçilerle beraber eğlendiği yönünde. Ve birçok ziyaretçi de T D Baker'ı görmek, onunla vakit geçirmek için hala günümüzde bu oteli ziyarete gidiyor.
Diğer bir söylenti ise T D Baker'ın yedinci katta bir metresi olduğu yönünde. Söylentiye göre T D Baker kendisini belli bir süre sonra terk ediyor ve bu kadın bunu kaldıramayarak intihar ediyor. Kendini camdan aşağıya atıyor. Birçok ziyaretçi bu kadını gördüğünü iddia ediyor. Kızıl saçlı, yeşil gözlü ve lavanta parfümü kokan bir kadın. Bu kadının hayaletini görenler onun kırmızı ruj kullandığını söylüyorlar. Ve otelin çalışanları odaları temizledikleri sırada yedinci katta kırık şampanya bardakları buluyorlar ve bu şampanya bardaklarının üzerinde işte bu kırmızı ruj lekesi var. Ve kadınınkiyle o hayalette görülenle aynı renkte. Ayrıca ziyaretçiler yedinci kata geldiklerinde topuklu ayakkabı sesleri duyduklarını ama o sırada orada kimsenin olmadığını söylüyorlar. Bu oteli ziyaret edenler bu kadının yeni bir Baker aradığını, yani yeni bir sevgili aradığını ve otele ziyarete gelenlerle flört ettiğini düşünüyor. Baker otelindeki ölümler bunlarla da sınırlı değil. Günün birinde on ikinci katta bir kadın çok fazla içiyor ve ardından sarhoş olarak pencereye çıkıyor. Aşağıda havuz var ve on ikinci kattan kafası iyi olduğu için havuza atlıyor ve yere çakılarak ölüyor. Kendisinin cesedini hemen havuzun kenarında buluyorlar ama kadının üzerinden hiçbir şekilde kimlik çıkmıyor ve kadının kim olduğu bir türlü bilinemiyor. Hiçbir kimlik yok, hiçbir yerde kaydı yok, kadının kim olduğu bulunamıyor. Daha sonra bu kadının bedenini mumyalıyorlar ve otelin dışına asıyorlar. Birileri acaba kendisini tanır mı diye. Ama hiç kimse bu kadını tanımıyor ve bu kadının kimliği hiçbir zaman bilinemiyor. Baker Oteli'ndeki ölümler bununla da bitmiyor. Bir bellboy, yani otelde çalışan, insanların valizlerini odalarına çıkaran bu yardımcı otel hizmetlerinden bir tanesi feci şekilde asansöre sıkışarak ölüyor ve belden aşağısı kopuyor. Ve onun hayaletini gördüğünü söyleyenler de var. Ve gördükleri şey sadece bu kişinin belden üstü. Yani hayaletinin sadece belden yukarısını görebiliyorlar. Otelde ölen diğer bir kişi ise yedi yaşındaki bir çocuk. Kendisi lösemi hastası ve bu şifalı suya ulaşmak için buraya geliyor ve Baker Oteli'nde kalmaya başlıyor. Ama maalesef lösemiden kurtulamayarak burada ölüyor. Bu çocuğun aynı zamanda bir köpeği var. Çocuk öldükten sonra köpek ortadan kayboluyor ve nereye gittiğini kimse bilmiyor. O dönemlerde oteli ziyaret eden küçük bir kız hayaletlerle konuştuğunu iddia ediyor ve bu çocukla konuştuğunu söylüyor. Söylediklerine göre çocuk ondan yardım istemiş. Aynı zamanda birçok medyum da yine bu Baker Oteli'ne geliyorlar ve hayaletlerle iletişim kurmaya çalışıyorlar. İletişim kurulan hiçbir hayalet yardım istemezken bu çocuk medyumlardan da yardım istiyor.
Benim ruhumu kurtarın diye onlara yalvarıyor. Tabii medyumlar çok fazla bir şey yapamıyorlar. Ama bu anıları ömür boyu taşıyorlar. Yaşanan garip olaylardan bir tanesi de bir tur ziyareti sırasında ortaya çıkıyor. Oteli gezmek için gelen turistler aşağı katlardan sesler duyuyorlar. Bir adam ve bir kadının tartıştığını duyuyorlar. Daha sonra bir yerlere vurulma sesleri geliyor, metal sesleri geliyor ve olay daha da büyüyor. Bütün herkes dehşete kapılıyor ve otelden kaçmaya çalışıyorlar. Herkes dışarı çıktığında yetkililer onlara bu hikayenin gerçek yüzünü anlatıyorlar. Onların anlattıklarına göre yıllar önce mutfakta çalışan bir şefle bir otel görevlisi aşk yaşıyorlarmış. Ve aralarında bir tartışma çıkmış ve bir anlık öfkeyle bu şef aşçı bu sevgilisini, otel görevlisi kadını orada öldürmüş. Ve o gün oradaki ziyaretçilerin duydukları da işte bu adamla bu kadının kavgasıymış. Onların hayaletinin seslerini duymuşlar. Baker Oteli'nde garip olaylar bitmiyor. En büyük olaylardan bir tanesi de açılıp kapanan otel pencereleri. Tarihler bin dokuz yüz doksanlı yılları gösteriyor. Baker Oteli'nin hemen karşısında bir banka var ve bu bankada çalışanlar Baker Oteli'nin camlarının açık olduğunu fark ediyorlar. Ama bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri orada kimse yaşamıyor. Peki bu camlar neden açılıyor? Daha sonra oturup gözlem yapmaya başlıyorlar ve bu camların belli bir düzende, belli bir algoritmada açıldığını ve kapandığını görüyorlar. Yani bir gün açık gördükleri cam ertesi gün kapalı oluyor ve bunun saatleri de birbirleriyle uyumlu bir şekilde gidiyor. Ama belli bir süre sonra şunu fark ediyorlar, bu rutin bozuluyor ve bambaşka bir düzene geçmeye başlıyor. Bu durum gerçekten ürkütücü. Düzenli bir şekilde belli bir algoritmayla açılıp kapanan pencereler. Olaylar bununla da sınırlı kalmıyor. Birçok insan otelin önünden geçerken pencerede bir kadın gördüğünü iddia ediyor. Yapılan araştırmada şu görülüyor, o pencere yedinci kata ait. Yani Bay Baker'ın metresinin katına ait. Bay Baker'ın metresinin hayaleti pencereden bakarak bazı insanlara kendini gösteriyor. Baker Oteli bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kapandı. Artık hizmet vermiyor. Ama buraya turlar düzenleniyor. Buradaki hayaletleri görmek isteyen insanlar bazı tur programlarıyla buraya seyahat edip burayı ziyaret ediyorlar. Eğer bir gün siz de Baker Oteli'ndeki bu hayaletleri görmek isterseniz bu tarz bir tura katılabilirsiniz. Baker Oteli'nde yıllar içerisinde birçok garip, tüyler ürpertici olay yaşanıyor. Ben sadece size bazı öne çıkan olayları anlatmaya çalıştım. Bundan sonra da sizlere böyle mekanları anlatmaya devam edeceğim. Videonun sonuna geldik. Eğer bu seriyi beğendiyseniz ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın ve bu videoyu da beğenin. Kendinize iyi bakın, korkuyla kalın.